Arkadaşlar, bugün yanımda bir konuğum var. Dünyanın en acı cevizini aldım. Sakarya'nın da olabilir, Türkiye'nin de olabilir, dünyanın da olabilir. Bulalım. Esrarengiz ceviz buymuş. Lan bunun nesi acı olabilir ya? Arkadaşlar, ben de bunu yerken bir like ve abone atmayı unutmayın. Yani. Yemeden önce tek bir dileğim var. Ben gidersem bu kanalı kimse devreye edemeyecek. O yüzden gidiyorum.